Gel.
Alev,
Ne oldu teyze?
konuşabilir miyiz?
Olur tabii. Bir sorun yok değil mi? Sen iyi misin?
Alev, daha bu sabah ne konuştuk biz? Yemekte Zehra'ya yaptığın.
Ne yapmışım ben teyze? Yine ne yapmışım?
Sen böyle fevri ve tahammülsüz davrandıkça... Alev, ya Ömer anlarsa?
Anlayacağı bir şey yok teyze. Ama evet, sabah söylediklerinde haklıydın.
O zaman niye gidiyorsun bu kadar Zehra'nın üstüne?
Ömer'i korumak için.
Anlamadım. Neden koruyorsun Ömer'i?
Ya nasıl bu kadar kör olabiliyorsunuz teyze? Gözünün önündeki tuhaflıkları görmüyor musun? Kızın her şeyi planlı. Daha bir gün içinde denizcilik dünyasının uzmanı çıktı hanımefendi.
Deme kızım öyle, günah.
Ne günah teyze ya? Ne günah?
Kimsesiz, yurtlarda büyümüş kızcağız. Hem kendi kendini yetiştirmiş, çok iyi yetiştirmiş. Hem de bu koca dünyada tek başına ayakta kalmayı başarmış.
Tek başına mı? Sen gerçekten buna inanıyor musun teyze?
Tabii ki inanıyorum. Hatta seni takdir ettiğim gibi onu da takdir ediyorum. Alevciğim, bir de bu açıdan bak. Anneni kaybettiğinde yapayalnız kalmıştın. Hem ben seni bulmasaydım.
Bu mu yani teyze? Onu da bana benzettiğin için o yüzden mi bu kadar gözlerin kör oldu senin?
Alev.
Yanılıyorsunuz. Yanılıyorsunuz. O kız sandığınız gibi bir kız değil. Ama göreceksiniz. Hepinize bunu ispatlayacağım.
Yapma yavrum. Yapma lütfen. Bak, hem sen üzüleceksin hem herkesi üzeceksin. Bırak.
Ha, ben yapıyorum yani öyle mi?
Alev yavrum, senden bir tek ricam var. Zehra'yı tanımaya çalış. İnanıyorum ki o zaman sen de seveceksin.
Hı hı.
İyi geceler yavrum.
İyi geceler. Bakalım gerçekten düşündüğünüz gibi mi?
Buyurun. Oo, kahve yine bol köpüklü olmuş.
Tam da sevdiğiniz gibi.
Akşam yemeği için istediğiniz özel bir şey var mı?
Aa, istersen sebzeli bir şeyler yapalım, iyi olur.
Olur Müzeyyen Hanım.
Aa, yavrum sen bugün işe gitmedin mi?
Yok gitmedim. Sabah fazla işim yok, sonra gideceğim.
Aa, iyi olmuş, kızlarla vakit geçirirsin. Hediyeciğim, kızlara haber ver, kahveleri hep beraber içelim.
Hemen Müzeyyen Hanım.
Ama Alev'in kahvesini önden yap.
<laughs> Tamam Müzeyyen Hanım.
Biraz ön yargılı davrandım galiba. Yani dün söylediklerim.
Ah Alevciğim, işte şimdi çok rahatladım. İçim çok rahat etti. Ah, gelin gelin hep beraber kahve içelim. Gelin yavrum.
Alevciğim, işe gitmemişsin, hasta mısın yoksa?
Ha yok canım, değilim. Bu sabah sizle takılmak istedim sadece.
Ne güzel.
Siz sürekli birliktesiniz. Artık birbirinizi tanımışsınızdır. Ama biz iki yabancı gibiyiz. Öyle değil mi Zehracığım?
Haklısın.
Mesela senin hakkında pek bir şey bilmiyorum. Aileni nasıl kaybettin? Kaç yaşındaydın?
Alevciğim, daha önce de konuşmuştuk. Zehra'yı üzmemek için bu konulara girmeyecektik.
Ayşe'cim ben Zehra'yı üzmek istemedim. Hiç mi akraban yok senin? Yani sana sahip çıkan kimse olmadı mı?
Hayır olmadı. Ben senin kadar şanslı değildim Ali.
Eminim çok zor günler geçirdin yavrum. Ama sabrın sonu selamettir. Bak şimdi mutlusun değil mi?
İşte bu yüzden bu konulara girmeyelim diyorum. Ya bu bana da çok ağır geliyor.
Ayşe lütfen üzme kendini. Ben iyiyim. Hem artık yalnız değilim ki. Siz varsınız.
En önemlisi de abim var. Öyle değil mi?
Öyle tabii.
Alev nereye kahven geliyordu?
Odamda birkaç işim vardı, unutmuşum. Sonra gelirim.